Bu akşam Mert'i yemeğe davet ettim.
Yemeğe mi davet etti?
Evet. Sevgililer gününde bir şey yapamadık. Bari bugün kutlayalım.
İyi de sen yemek yapmaktan anlamazsın ki.
Onu da düşündüm. Yemekleri Eren yapacak.
Aa, Eren mi?
Süper. Demek ben de davetliyim. Aslında herkes davetli Eren'cim. Çocuklar da gelecek yani.
Aa, yok artık. Sevgiliniz var diye hava mı atmaya başladınız siz bana?
Canım ne olacak işte. Emre de gelir.
Abartmayın isterseniz. Ben Emre'yle sevgiliyken bile bu kadar çok görüşmüyordum.
Evet.
Şömine başındayken öyle olmuyordu ama.
Evet. O ya ambiyanstan ötürü öyleydi.
Ha.
Gülçin'in kaybolduğunu öğrenince nasıl bir anda kendime geldim?
Ya evet. Hı hı.
Ha tabii.
Oo, kimleri görüyorum. Ben de sizi arıyordum kızlar.
Neden hocam?
Siz daha iyi bilirsiniz. Bakın burada ne var?
Nedir o hocam?
Uludağ'da yediğiniz tatların listesi.
Ay yandık.
Anlaşıldı.
Ya. Çağla da iyi kızmış ya.
Kendince bir takım iyilikleri vardır ama niye?
Herhalde yeniden çıkmaya başlarsınız diyor.
Evet.
Bilmiyorum Barış. Yani Çağla'yı gerçekten seviyorum ama beni aldattığı hiç aklımdan çıkmıyor. Zor iş o. Aman neyse. Moralimi bozmayayım. Belki beni yeni bir aşk bekliyordur değil mi? Size de doyum olmaz. Bakalım başkanlık yarışının sonuçları belli olmuş mu? Hadi.
Şu basite bak ya. Yeni bir aşk bekliyormuşmuş da. Oğlum bana bak. Bu adamın gözü kesin bizim kızlardan birinde.
Bence de. Şu anda değilse bile kayabilir.
Abi şu adama da birini ayarlayamadık gitti ya.
Saçlarım öyle çok güzel. <laughs>
Şöyle iyi anlaştığı, sevdiği biriyle arasını yapmak lazım ama. Ama kim? Kim? Oğlum kalksana. Kızlar elden gidiyor, senin burada bir yerinde bir şeyler uçuşuyor.
Bırak o uçuşanları da şuraya bak.
Ne oluyor ya? İçim geçmiş.
Alev.
Alev.
Cemre, Yasemin ve Eren snowboard yapmış. Hem de yanlarında aktör bozuntusu çocuklarla. Aranızda bir Gülçin masum gibi gözüküyor. Ama o da akşam kontrolünü yitirmiş. Akşam hep beraber sucuk yemişsiniz. Hem de tam yağlı.
O konuda benim hiçbir suçum yok hocam. Gerçekten zorla yedirdiler.
Sıcak şarabı da şömine başında zorla mı içirdiler? Vakitlice yatmışsınız. Oda ziyaretleri olmamış. Lakin biriniz oteli zamanından erken terk etmiş. Erkenden kastım 5 dakika önce değil tabii. Gecenin bir vakti kar yağarken dağdan tek başına İstanbul'a dönmüş. Ama görüyorum ki hala tek parça. Kendisini kutluyorum. Ama bu ceza almanıza engel değil tabii ki.
Hocam bize ne ceza vereceksiniz?
Kurşuna falan dizecek herhalde.
Bilemiyorum. Sizin kadar disiplinsiz kızlar görmediğim için şu an bilemiyorum. Üstüme gelmeyin. Şu anda bir şey bulamıyorum. Düşüneceğim, ceza vereceğim. Terbiyesizler.
Bir türlü aklım almıyor. Bütün bunları nasıl bilebilir?
Kızlar, galiba aramızda bir köstebek var.
Köstebek mi? Ay çok şirin. Ben bayılırım köstebeklere. Nerede?
Eren!
O Gülçin'in repliği canım.
Ya aman ya, size de şaka yapmaya gelmiyor.
Ya bırakın geyiği de düşünün bakalım. Bu köstebek kim olabilir?
Ya bir karar verin, geyik mi köstebek mi? Kafam karıştı.
Üf Gülçin ya, of yorma bizi ya.
Merhaba kızlar. Nasıl geçti Uludağ geziniz?
Gezi süperdi ama sonrası biraz sıkıntılı olacak gibi.
Nasıl yani?
Ya Suzan Hoca bizi cezalandırıyor hocam.
Neden? Suçunuz neymiş?
Uludağ'da snowboard yapmak ve sucuk yemek.
E tabi. Uludağ'da kayılır mı hiç? Güneşlenip denize girmemiz gerekiyordu.
Yapmayın kızlar. Hocanız size şaka yapmıştı. Dağda kaydınız diye ceza olur muymuş?
Siz sevgililer gününde ne yaptınız hocam?
Son 10 yılda ne yaptıysam aynını. Tek başıma oturdum.
Ya hocam yanlış bir şey sorduysak çok özür dileriz. Yani biz özel hayata girmesine karşıyız.
Önemli değil Cemre. Biz bir aileyiz. Sadece yıllar önce izini kaybettiğim birini hatırlattınız bana. Çocuklar, size tavsiyem, sevgiyi bir defa buldunuz mu sakın peşini bırakmayın, tamam mı? İnsan sonra çok pişman olabiliyor.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.